Türbede içiyorum. Manzarası çok güzel. Bir imamı var oranın. Dedi ki burada içemezsin, cami, türbe falan. Ben buna vurdum. Bu tarafa doğru yuvarlandı yukarıdan. Neyse polise şikayet etti. Bir şey olmadı. E, cumartesi pazar nezarete yattım, çıktım. Adama dedim ki burada kalırsan yakacağım şeyini, evini. Gideceksin buradan. Adam gitti, tayin istedi gitti. Sonra İsmail Hoca adında biri atandı oraya. Tesbihçilerden duyuyorum, evine taşınmış falan. Ben de gittim, rakı şişesini her zaman içtiğim yere koydum. İçmeye başladım. Cam açıldı lojmandan. İsmail Hoca çıktı. Hoş geldiniz dedi. Eyvallah dedim. Bekleyin geliyorum dedi. Bekliyorum dedim. Muştamı hazırladım, bıçağımı hazırladım. Hiç şey yapmayacağım, uzatmayacağım. Direkt aşağı doğru yuvarlayacağım, buraya doğru. Şuraya doğru. Ondan sonra İsmail Hoca geldi ama bir garip geldi. Elinde kocaman bir tepsi böyle. Tepsinin içinde e, erik, kiraz, yeni dünya ve çilek var. Ben dedi ondan hiç içmedim. Rakıyı gösterdi. Ama dedi yalnız içilmediğini biliyorum. Yanına getirdim. Bir dakika dedim. Sen sarhoşa meze mi taşıyorsun? Vah sarhoş maroş bilmem dedi. Burası benim fakirhanem. Sen de Allah'ın misafirisin. Garipsin sen dedim ya. Gel bakayım otur dedim. Yalnız hoca efendi peşin söyleyeyim dedim. Ben ateistim dedim. Allah'a falan inanmam. Ya Allah sana inanıyor ki dedi. Buraya gönderiyor. Peki. Şimdi ben gidiyorum geliyorum orada içiyorum. Her seferinde karnım aç mı tok mu soruyor. Sonra ee, mutlaka meyve ya da kuru yemiş veriyor. Bir gün dedim ki ya namaz kılacağım ama hem ateistim hem yirmi dört saat işte içiyorum. Abdest de olmuyor, namaz da olmuyor. Nereden biliyorsun dedi ya. Bak dedi, abdest almak bir sevap, namaz kılmak bir sevap, içki içmek bir günah, ikiye bir dedi. İstiyorsan kıl. Şimdi herif enteresan bir adam, tarikatçı ama tamam mı? Ne tarikatı böyle enteresan bir tarikat. Neyse bir gün yukarıda mezarlıkta uyuyorum. Benim İslam'la ve dinlerle, inançla barış, barışmamdır bu. Ee, baktım, uyandım, cebimdeki şişeyi çıkarttım. Vodkanın dibinde bu kadar var. Cebimdeki paraya baktım, anca bir şişe şarap alabiliyorum. O yıllarda bankamatikler yok. İşte Sarıyer'e gitmem lazım, para, e, para oradan alabilirim. Ama bir şişe şarap alsam falan, bunları düşünürken iki ihtiyar bana doğru gelmeye başladı. Derken onların arkasında beş on ihtiyar, kocaman bir kalabalık bana geliyor. Beden dilleri de gayet sakin böyle, linç etmeye gelmiyorlar türbede içiyor diye. Şimdi ilk ihtiyar geldi, iki tane yüz bin lira bıraktı, Allah kurtarsın dedi. Yüz bin liralar çıkalı da dört gün oluyor, gazetede fotoğraflarını gördüm.
İkinci ihtiyar bir tomar para bıraktı. Allah kurtarsın dedi. Gelen giden para bırakıyor gidiyor. Para, benim uzun bir paltom var. Bütün cepleri doldu. Pantolon cepleri doldu. Kuşağını bağladım. İçime atıyorum artık paraları. Halüsinasyon falan da değil yani. Krizde değilim. Neyse bir ton para böyle. Bunlar gittiler. Vodkayı bitirdim. İndim aşağıya. Cuma'nın hutbe konusunu görünce anladım. Bugün günlerden cuma. Bu herif kesin benim için bir şey söylemiştir dedim. Gittim yanına. Hoca dedim. Ne söylediysen iyi söyledin. iyi para topladık. Düzenli yapalım bunu. Kırışalım. Dedi ki Ali Bey para senin. Ne istersen yaparsın. Gönül ister ki git tedavi ol. Ama para senin. Neyse çıktım yanından. Tesbihçilere sordum, tesbih satanlara. Demiş ki buraya bir Allah'ın kulu geliyor ve içiyor. Başka yere gitmiyor. Siz onu yargılıyorsunuz. Tiksintili bir şekilde bakıyorsunuz. Çünkü onun bugününü görüyorsunuz. Dün neredeydi bilmiyorsunuz. Yarın nerede olacak bilmiyorsunuz. Kendi dününüzü ve bugününüzü görüyorsunuz. Yarın nerede olacaksınız bilmiyorsunuz. Allah alır sizi, onun yerine yerleştirir. Ya da daha beter bir duruma, gidin o adama yardım edin, yargılamayın. Ben bunu duyunca çok kötü oldum. Hala beş dakikam var ha. Ondan sonra ben bunu duyunca çok kötü oldum. Ee, şeye gittim, Rumeli Hisarüstü'ne gittim. Oradan borç aldım, taksiyle gittim, Sarıyer'den parayı aldım. O bütün parayı bir poşete bıraktım. Ayıldıktan sonra o parayı aldım ve şeye götürdüm, hocaya götürdüm. Paraya dokunmadım dedim, buyurun. Şimdi ben alkolü uyuşturucuyu bıraktıktan sonra annem sevindi, babam sevindi, kardeşlerim sevindi. Hepsi çıkar ilişkisi içinde sevindi. Rezaletten kurtuldular. Gerçekten sevinen tek insan vardı, İsmail Hoca.